Bitti artık. Umut yoksa yenilgi de yok.
Anneme.
Ama o benim gibi değil. Direniyor biliyor musun? Birine aşık oldu.
Aslında kızınız size çok benziyor. Belli ki bazı becerilerini sizden almış. Dikişi sizden öğrenmiş. Kendi gelinliğini dikecek kadar becerikli.
Neden bu kadar zordu beni sevmek anne? Neyim yanlıştı bu kadar?
Ne olur anne izin ver. Mutlu olayım ben. Çok seviyorum anne.
Ben buralı değilim anne, bilmiyorum adım ne.
İyi ki doğdun anne.
Kaderimi sordum onlar, söylemezler nerede. Ne cesur ve güzeldi, gözünün içi gülerdi. Elbet uyanır bir gün, hepsi rüyada gizli.
Masumlar Apartmanı Salı günü T R T bir'de.